Kıyıya yüz otuz dört metrelik uzaklıkta bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kurulan e, çimento fabrikası maalesef gördüğümüz gibi Van Gölü'nü kirletmektedir. E, zaten Van Gölü'nü e, e, günde elli altı bin metreküplük bir e, kanalizasyon akıntısıyla kirleniyor. Çimento fabrikası bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kurulduğu günden bu yana hem hava kirliliğine hem de e, su kirliliğine neden olmakta. Maalesef ki e, Van e, Gölü'nün kenarında olmaması gerekirken Van Gölü'nün kenarına kuruldu. Van Gölü'nü e, besleyen yani bütün dereler ve göller giderek korumakta. E, Van Gölü çevresinde önemli sulak alanlara sahip. Bu sulak alanları da hem kirlilik hem de küresel ısınmadan dolayı gün geçtikçe korunmakta. Ve bunun tek nedeni dediğimiz gibi bu tür işletmelerin de Van Gölü kenarında olması, dolgu yapılması, yol yapılması ve bu şekilde Van Gölü'nün kirliliğine, yok olmasına neden olmaktadır. Bir ileri biyolojik arıtmanın bulunduğu alanda bin sekiz yüz litrelik bir kirlilik bulunmaktadır. Van Gölü'nde her gün dip çamuru çıkarıyoruz algısı yaratıldı. Bu algı tabii ki de Tuşba'dan Edremit'e kadar beş yüz metrelik bir alanda çıkarılmaya başlandı. Bu alanda çıkarılan dip çamuru üniversitedeki sahil yoluna bırakılmaya başlıyorlar. Sahile doğru bırakılıyor. Bunun aynı algıyı biz dip çamuru çıkarıyoruz algısı çıkarılarak sadece şimdi Bitlis'te yapmaya başladılar. Tatvan tarafına yapmaya başladılar. Ee, bu da Van Gölü'nün kirlenmesine, kıyıların kirlenmesine de daha çok neden olmakta. Tuşba'da zaten dört e, mahalle şu anda o dip çamurunun kokusunda e, bu e, yaz vakti bile evlerinde duramaz halinde e, inanılmaz derecede bir e, koku yayılıyor. Koruma kanunu çıkarıldı. Bu e, koruma kanunundan sonra e, kıyı ihlalleri daha da çok artmaya başladı.
Özellikle Edremit bölgesinde kıyı ihlalleri de giderek gün geçtikçe daha da artmaya başladı. Böyle giderse zaten Van Gölü bir balçık durumuna gelmekte. Maalesef ki gün geçtikçe e, Van Gölü e, hem yetkililer tarafından hem halkımız tarafından gereken hassasiyeti gösterilmesi gerekiyor. E, bizim her zaman söylediğimiz gibi e, bütün yerleşim alanlarında e, ileri biyolojik arıtmaların olması gerekiyor. İleri biyolojik arıtmaların ol-, olmadığı yerde bizim e, biyolojik arıtma önemine sahip olan sazlıklarımız var. Bu sazlıklarımızın da korunması gerekiyor. Bu tür önlemlerin ma-, e, alınması gerekirken maalesef ki gün görüyoruz ki gün geçtikçe hem kirlilik hem de küresel ısınmadan kaynaklı e, Van Gölü yok olmakla karşı karşıya. Van Gölü'nün kirlenmemesi için festivaller düzenleniyorsa çevresini de temiz tutması o yetkililerin, orada gelip festivale katılan insanların o konuda o hassasiyeti göstermesi gerekiyor. Oranın kirli bırakılmaması gerekiyor. Ge-, gereken hukuki önlemleri de yerel yönetimler alması gerekiyor.